Gemi kaynaklı deniz kirliliğinin kontrolünde çığır açacak olan, dünyada çok ender, Türkiye'de ise ilk ve tek olan elektronik gemi denetim sistemi projemizin açılışını sizlerle gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyorum.
Doğuda Beşgöz Deresi'nden batıda Göynük Çayı'na kadar olan yaklaşık 320 kilometre karelik alanda biz denetim faaliyetleri yürütüyoruz. Özellikle gemi kaynaklı deniz kirliliğine biz müdahale ediyoruz. 20 tane lokasyonda bizim kameralarımız var. Buradaki kameralarla hem termal hem de gece görüşlü kameralarımızla biz takip ediyoruz. 7/24 operasyon merkezimizde çalışanlarımız bulunuyor. Buradan tespit ettiğimiz olaylara yönetmelik kapsamında sadece buradaki tespit ettiklerimize de ceza uygulayabiliyoruz. Ayrıca desteklemek için numune alma faaliyetleri yürütüyoruz. Elektronik gemi denetim sisteminde operatörlerimiz bir çevre olayı, gemiden kaynaklı bir kirlilik tespit ettiklerinde hemen bölgedeki arkadaşlarımızı telsiz yoluyla veya cep telefonuyla bildirim yapıyorlar. Olay yerine arkadaşlarımız intikal edip numune alma koşulları varsa numune alıyorlar. Hemen tutanaklarını düzenleyip gemileri seyir seferden men ediyoruz. 33 tane çevre olayına müdahale ettik. 2023 yılında 30 milyon 870 bin lira ceza uyguladık. 2024 yılının ilk Ocak ayında ise 3 tane gemiye 37 milyon 351 bin 809 TL ceza uyguladık. Yani toplamda 68 milyon 222 bin 230 TL ceza uygulamış olduk.
Çevre koruma faaliyetlerimizde yenilikçi çözümleri üreten ve çevre teknolojilerini en iyi uygulayan belediye olduğumuz konusunda yine çok iddialıyız.